Büyük, yani valimizden, savcımızdan, büyüklerimizden yardım istiyoruz.
Buraya bak hele yani.
Yani el atılmasını istiyoruz. Vallahi yeni ayrılmış.
Parası.
Kendisi de zor durumda.
Parasal olarak buraya bak hele. Allah'ını seversen ya bu vicdanen ya vicdanen.
Yani bu yapılmaz yani. Vallahi yapılmaz. Hem hayvanlara günah hem de sahibine günah.
Yani şu anda canlı, yeni can veriyorlar yani.
Kendisi de yeni ayrıldı zaten. Ha buyur.
Duruma bak hele. Yani devlet büyüklerine biz yardım istiyoruz kardeşim.
Heh.
En azından biz yandık, başkaları yanmasın. Ya yazık günah değiller mi bu hayvanlara ya?
Yani araştırsın, bulsunlar onları, o arkadaşı. Bunun günahı da ona kalmasın.
Dört tanesini de gömdük.
Heh.
Dört tanesini de araziye götürdük, gömdük. Ha bunlar da her gün bir tane, iki tanesi ha böyle gidiyorlar.
Ağzı bağlı hayvan.
Ya hiç vicdanen ya adam bir vicdanen bunların böyle olması hiç mi insanın canını yakmaz ya?
Heh.
Buraya bak ya.
Sizin aracılığınız da daha iyi şeyde de inşallah. Çünkü biz size güvenir, inanırız yani.
Biz Arpaçay Savcılığına müracaatta bulunduk.
Heh.
Gerekli evraklarımızı hazırladık. Orada ses kayıtları var, fotoğraflar var, videolar var. Her şeyi düşünmemeler lazım ya. Buraya bak, bu duruma bak Allah'ını seversen ya.
Yazık günah, yazık günah. Vallahi yazık günah.
Canlılar daha yerde ya.
Heh.
Ya vicdanı olan bu işe bir el atar ya. Yazık günah ya. İsmim Mesut, soyadım Aktaş. Bardaklı köyünde ikamet ediyorum.
Kaç yaşındasınız?
yirmi dokuz yaşındayım. Bundan e, dokuz on gün önce internet aracılığıyla e, Facebook sayfasında bunların reklamını gördüm. Aradım, adamlarla görüştüm. Abi böyle böyle işte buzağı falan paylaşmışsınız. Dedi ki evet kardeşim iki bin beş yüz lira istediler. Biz bunların tanesini iki bin, iki bin liraya anlaştık. Adam buraya geldi. Parasını elden verdim. Ama adamda bir telaş vardı. Ya işte kardır kıştır bizim gitmemiz gerekiyor. Gitmemiz lazım. Bize ben de inandım. Dedim ki e, tamam olabilir. Adamın yolu uzaktır. Adam acele ediyor. Veteriner Kemal Koçak'ı çağırdım Arpaçay'dan. Veteriner hekimim buraya geldiği zaman adamlar da buradan gitmişti. Arada beş on dakika oynuyor. Kendisi veteriner hekimim danaları muayene etti. Dedi ki kardeşim bu danaların hepsi hasta.
Ne hastalığıymış?
Ben bunlarda ishal oluşmuştu zaten o anda. İshal bir e, idrarlarında falan yaptıkları o kan geliyordu. Bir de ishalleri vardı. Adamı aradım. Kardeşim dedim böyle böyle bak veteriner hekim geldi. Buzağlarında bak böyle bir sıkıntı varmış. Bu doğru mudur? Ya da yani şu anda mı oldu? Nasıl oldu? Dedi ki abi o geçer. İğne kullan, ilaç kullan geçer. Ben de aldığım günden bu yana dokuz gündür ilaç, serum, e, çeşitli çeşitli haplar, çeşitli çeşitli tozlar, ishal ilaçları kullandım. Durum bu şekilde. Adamı arıyorum. Abi diyorum ben kendimi tanıtıyorum. Arpaçay'dan işte filan köyden bu bu adam. Hemen telefonu kapatıyor. Savcılığa müracaat ettik. Şikayetimizi dile getirdik. Ha şimdi bu saatten sonra adamlar da arıyor zaten cevap vermiyorlar bize. Telefonlarımızı açmıyorlar. Başka bir numaradan da arasak bizim olduğumuzu anladıkları zaman direktmen telefonu kapatıyorlar.
Yani burada yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani devlet büyüklerimizden biz gerekli yardımları bekliyoruz. Yani yapacak burada bir şeyimiz, kendimiz yapacak burada bir şeyimiz yok. Ve şikayetimizi biz dile getirdik. Kaymakamımız, savcımız, hani adliyemiz, valimizden yani gerekli şeyleri biz bekliyoruz.
Valimizden.
Yani devlet büyüklerimizden biz bir şeyler bekliyoruz yani. En azından biz yandık, başkaları yanmasın. Durum aha bu.
Bundan önce de internetten alışveriş yapıyor muydun?
Kesinlikle internete, kesinlikle internetten bir tane ayakkabı bile almam. Evde e, ailemle herhangi biri ya internetten işte bu siparişi verelim dedikleri zaman yok diyordum. Yani yüz lira fazla olsun buradan alalım diyordum. Gözümüz görsün.
Peki burada niye bu hataya düştün?
Burada Bedir Bey öyle bir hata yani ben e, sadece şu anda bir gözümü açtım ki buzağları almışım, parayı ödemişim. Vetenlerde buzağların hastalığıyla uğraşıyorum. Nasıl düştüm? Adam beni nasıl yani beni bir büyüledi, bir şokladı beni ya.
Allah.
Allah şahidimdir ya, param yok. Gitmişim komşumdan para alıp adama temin etmişim.
O da Bedir Bey benden almıştı.
Ha vallahi billah ya.
Kendim Rıza Aktaş, Bardaklı köyünde ikamet etmekteyim. Bana işte amca böyle böyle dedi. Bana dedi eğer yirmi T L verirsen de dedi ben dana alacağım. Yeni ayrılmış zaten.
yirmi bin T L.
Evet yirmi T L. Ben de dedim ki ne yapacaksın diye dedi dana. Onun yani Irakcan'dan ateşine şey yaptı yani. A, alayım da işte Tahir elle şey yapsın. Daha iyi gelişelim işte daha iyi şeyler yapalım diye. O da ben de verdim. Şimdi vallahi billahi çok mağdur. Allah yardımcısı olsun devlet büyüklerimizden, valimizden, Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar eğer dinliyorsa, şey yapıyorsa ellerinden öperim hepsinin. Mesud'a, Mesut Aktaş'a yardım edilmesini istiyoruz yani. Köylüce tamam elimizde vallahi billahi biz de gerekeni yaparız. Ama devlet büyüklerimizden şu hayvanların günahı ne?
Hallerine bak ya, vicdanen, vicdanen.
Yani öyle bir durumda ki şöyle.
Bedir Bey buraya bakar mısın? Yani şu anda bu hayvanlar yaşıyorlar. Ya sadece şu anda can çekiyorlar yani.
Yazık günah yani. O arkadaşın da bulunup başkalarının canlarının yakılmasını istemiyoruz.
Ölmemişler tam olarak. Yedi tanesini de attık araziye.
İkisi mi kaldı?
Evet.
Yani şu anda iki tanesi de ölüyor. Zaten o da demin yerdeydi, kalkmış ayağı. Biraz direnç toplamış, nasıl olmuş? İshaldir şu anda kendisi de. Ha şu ikisi kalmış.
Kendisi de Samsun'un arkadaşın. Bulunsa en azından başkalarının da canı yanmasın diye biz bunu sizden rica ediyoruz. De devlet büyüklerimizden de bulunmasını istiyoruz. Çünkü Allah razı olsun onlardan. Biz bir inanıyoruz, biliyoruz. Devletimize de güveniyoruz sonsuz.
Yani bizim devletimizdir yani biz devletimizden başka.
Devletimiz bunu yakalayacağını da biliyoruz.
Yani bizim Bedir Bey bizim devletimizden başka gideceğimiz, açacağımız bir kapı var mı?
Yok.
Yani peki biz kime derdimizi anlatalım? Tamam doğrudur. Ya bunlara biz dilekçe tutanak tutmadık. Kendi aramızda satış sözleşmesi yapmadık ama ben adama inandım. Hayvanların küpesi bile yok. Ben oradan getirirken ben bu hayvanların normalde bizim burada hayvan satıldığı zaman küpe olmadan bu hayvan çıkış izni verilmez. İlçe tarım buna izin vermez.
Doğrudur. Doğrudur.
Yolda denetlemeye falan takıldığı zaman bu hayvana ceza vururlar. Bu adam Samsun'dan buraya bu hayvanı küpesiz nasıl getirmiş buraya?
İnternetten de işte almasının sebebi Bedir abi şöyle oldu. Yani yeni ayrıldığından dolayı, işte bir fiyatta uygun geldiğinden dolayı ben de daha iyi olurum.
Fiyat da uygun geldi bana.
Daha iyi yaza doğru çıkar, daha iyi kalkınırım. İki tane kız çocuğu var kendisinin. Eşiyle beraber zaten babasının şoförlüğünü yapıyor. Kendisi gidip geliyor. Yani çok zor durumda. Büyük de, devletlerimizden yani Allah razı olsun. Bu arkadaşın yakalanıp bir an önce başkalarına da böyle bir acıyı çektirmemesi. Allah kimseye acı göstermesin. Şu hayvanların halini aynı çocuk gibi.
Yani şu anda bu hayvanlar e, yine Face sayfasından takip ediyorum.
Heh.
Adam sadece o Face sayfada kendi numarasını değiştirmiş. E, yine de e, başka site, siteler üzerinden işte İç, İç Anadolu Hayvanlar sitesinden, işte Doğu Anadolu Hayvanlar sitesinden, alım satım yapan sitelerden adam yine farklı farklı boğazlar devam ediyor.
Devam ediyor.
Satışlar devam ediyor yani.
Bir taraftan paranız da ciddi, bir taraftan bu hayvanlara böyle acıyorsunuz.
Evet.
Doğrudur.
Evet, o yönden de.
Yani param gitti, doğrudur.
Heh.
Amcamdan almıştım yirmi bin lira. üç aylığını almıştım. Buzağları yaza çıkarıp satacaktım. Parasını ödeyecektim. Ee, bir taraftan da her gün geliyorum, psikolojim bozuldu artık ya. Bu, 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 bu tabloyu her gün görüyorum.
Bunun günahı ne? Bak.
Bu tabloyu ben her gün görüyorum.
Annesinin altından alıp getiriyor bu şekilde yani.
Yani bu buzağların hali ne? Bak şu anda yaşıyorlar bunlar bak. Can çekiyor şu anda. Hayvanın ayaklarına bak. Can veriyorlar.
Yani devlet büyüklerimizden onun bir an önce yakalanmasını istiyoruz yani.
Şimdi bunların iyileşme şansları yok.
Yok.
Kesinlikle.
Yok Bedir abi.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
İlaçlarımızı kullandık. yirmi iki tane serum kullanmışız. Veternerimiz Arpaçay'ında Kemal Koçak. Bu olaya sağ olsun. Kendisi çok uğraştı. İyileştirelim, iyileştirelim. İlaç verdikçe hiçbir tepki alamadık. İlaç verdikçe daha kötüye gitti. İlaç verdikçe daha serum bağladık. Kendim burada damar yolları kulaklarında kaldı. Gittim kendim serumlarını getirdim, burada kendim verdim. Çünkü burada sonuçta dokuz tane buzağıdır.
Diğerleri ne zaman öldüler?
Diğerler de yani bu buzağlar toplam on bir gündür almışım ben. Zaten e, hayvan sahibine bildirmem dokuz gündür. Yani dokuz gün içerisinde ben hemen hayvan sahibine bildirdim. İşte hayvanlarda böyle bir sıkıntı var. Ben işte e, gel dedim, karşılıklı anlaşalım. Bu masrafımız falan var. Adam suratıma telefonu kapattı. E, on bir gündür hayvanların yedi tanesi gitti. on bir gün içerisinde. Ha, bugün de şu iki tanesi düştü sabahtan. Ha, kaldı üç tanesi. Diğeri de zaten aynı şekildedir. Viral sağı o da yakalanmış. İki tanesi. Şu anda iki tanesi. İshaldir. İlaçlarını vurdum, ciğer iğnelerini vurdum, haplarını attım, bütün antibiyotik ilaçlarını yaptım. Hiç tepki yok hayvanlarda.
Bunların günahı da ondan sorulsun.
Yani bu
Aynı şekilde o adamdan sorulsun. Çünkü bağ, ağzı bağlı hayvan.
ne demek? Bak şu anda bu hayvanın kulağında küpe var.
Heh.
Bak küpe işareti var bu hayvanın kulağında.
Çıkarılmış.
Adam küpe işaretini sökmüş orada getirirken. Bu küpe işaretidir. Diğer kulağında da var. Adam sökmüş oradan getirirken. Yani yasal.
Yani bu şekil devleti de dolandırıyorlar.
Ah küpe. Küpe.
Ha küpesiz hayvan mesela ben alacak değildim. Adam buraya getirdi, bir baktım hayvanların kulaklarında küpe yok. Abi dedim, bunların akıbetini sordum. Küpeleri nerede dedim. Adam bana dedi ki biz küpeleri söktük, küpeleri çıkardık, ilçe tarımdan düşürttüreceğiz. Adam bana verdiği, söylediği cevap bu. Doğrudur ama ben hayvanların küpesiz olduğunu bilmiyordum. Ta ki buraya gelene kadar.
Burada gördüğünüzde ne yaptınız?
Buraya geldi, küpeleri getirdi buraya. Ha, şey, buzağlar adam kamyonla getirdi buraya. İki kişilerdi. Buzağları kucağımıza aldık. Yer şey yapmıştık ahırımızda, hayvanlarımızın içerisinde. Buzağları oraya koyduk. Abi dedim bunların küpesi nerede? Dedi ki biz bunların küpelerini dedi sökmüşüz. İlçe tarımdan düşürtmek için. Ya dedim sen nasıl söküyorsun? Bunların pasaport olması lazım.
O anda siz aramadınız mı ilçe tarımdan kimseyi?
Akşam saatiydi. Adam bilinçli bir şekilde geceye salmış işi. Normalde biz kamyonda bile görmedik, fark etmedik buzağlar şeylerin, küpelerin olmadığını biz fark etmedik. İçeri ahıra koyduk, lambanın ışığında bir baktık. Buzağların küpeleri yok. Adama küpelerin akıbetini sordum. Dedim ki ya küpeler nerede dedim. Dedi ki biz küpeleri dedi sökmüşüz. İlçe tarımdan düşürteceğiz. Kendisi siyah, burnundan zaten gelen iltihaba bak.
Karnından bir şey akıyor.
Heh, bak, karnından şey akıyor yani. Ya bunların ahı kalmasın ya Allah'ım, bunların ahı kalmasın ya.
Yazık şuna.
Yani biz ailece psikolojimiz çok berbat oldu ailece. Biz on iki gündür aile ailemiz perperişan oldu. Yani biz geliyoruz böyle, ilaç kalmadı. Tedavi kalmadı. Ailece geliyoruz biz buraya, buzağları bakıyoruz, biri orada ölüyor, biri orada ölüyor. Ya yazık günah ya, biz çocuklar, küçük çocuklar var, onların bile psikolojisi alt üst oldu.
Kendine de kızıyor musun?
Tabii ki kendime de kızıyorum. Normalde ben internetten bir ayakkabı almayan bir adam başkalarına işte aldığı zaman ya abi niye öyle yapıyorsun ya kardeşim, git mağazadan al, git işte oradan al, git kendin gör al diyen bir adam şu anda bu olayın içindeyim.
Şimdi ne ön- öneriyorsun yine?
Ya şimdi ne öneriyorum? Beni yaktılar. Başkaları yanmasın. Devlet büyüklerimizden istediğimiz budur.
Onları bir an önce yakalanması.
Bir an önce bu konuyla bir...
Çünkü bir an önce yakalanmasa Bedir Bey şu andaki aynı duruma e, çünkü bu da yeni ayrıldığından dolayı hevese kapılıyor. Çünkü böyle arkadaşlarımız, akrabalarımız, hımlarımız çok oluyor. Ya bak işte ben de kazanayım işte getiriyor. O anda gözüne görünmüyor. Yazık günah.
Yani ben bunların bir tanesini iki bin liraya aldım. Normalde buralarda satılan buzağılar yedi aylık, sekiz aylık, dokuz aylık, on aylık buzağılar dört bin liradır, üç bin liradır, beş bin liradır.
Ya ucuzluğuna mı kandım biraz?
Ucuzluğuna kandım. Dedim ki ya burada dedim erkek buzağıdır yani bunun tanesi beş bin liradır. Alayım dedim. dört tanesini satarım, atıyorum amcamın parasını veririm. E, geri kalan beş tanesi de yirmi yirmi beş bin lira da bana kalır dedim.
Gerisini de kar eder.
Ama şu anda arkama dönüp baktığım zaman bu kötü bir psikolojiden, kötü düşüncelerden başka hiçbir şey kalmadı elimden.
Bize ister istemez yani ben de kar edeyim.
Aynen.
Heh. Onun sıkıntısına düştü. Genç adam.